Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Emine. Bugün ne yapacağım? Sirkeyi anlatacağım sizlere. Videolarımın içinde ben bu sirkeyi anlatsam da atlatıldığı zaman görülmüyor ve çoğu kişi maalesef ki eşyasını yakıyor. Bunu yazanlar oluyor ve aşırı yazanlar oluyor. Çünkü her yeri sirke ve sirke karbonatla temizleyen var. Ben senelerdir söylüyorum, sirke her yeri temizlemez. Sirke her yüzeye uygun olmaz. Sadece sirkeyle deli gibi temizlik yapan var. Bu da ne yapıyor? Parlak yüzeylerin mat olmasına sebep oluyor ve yüzeyleri aşındırmasına sebep oluyor. Her yüzeyde bu yüzden sirke kullanılmaması gerekiyor. Ben sirkeye karşı mıyım? Hayır, değilim. Ama her eşyada uygulanmaz. Metal eşyaların parlaklığını alır. Granit tezgahların cilasını alır. Parkeleri sürekli silerseniz mat yapar. Fayanslar aynı şekilde cila olduğu için cilayı alır ve fayanslarınız parlamaz. O böyle mat bir fayans görünümünü alır ve bu kolay kolay düzelmiyor, yani hiç düzelmiyor. Anca cila attırmanız gerekiyor. Bu ayrı bir masraf. Bir de bakın, kendi yaptığı sirkeyi kullananlar var. Şimdi bakın, bu benim ablamın yapmış olduğu elma sirkesi. Ben diyorum ki, şimdi ben neden bu sirkeyi ele aldım? Çünkü mayalı asit. Asidik yapıda P H değeri iki buçuk değerinde, yani tamamen asidik. Bunu göstereceğim dedim. Bakın, bu mayalı asit olduğunu buradan görebilirsiniz. Altı pese yapar. Üzüm sirkesi çok durduğu zaman pese pese yapar. Ben senelerdir söylüyorum, bulaşık makinesinde kullanıyordum. Ben de temizlediğini düşündüğüm için, sonra sürekli sirke koyduğum için, elma sirkesi değil ama bakın elma sirkesiyle zaten hiç temizlik yapmayın. Hiçbir yerde kullanmayın. Daha asidik yapıda. Yani sirkeyle temizlik yapıyorsanız bile ya beyaz sirke ya üzüm sirkesi. Makinemin sesi değişmeye başladı. Ondan sonra baktım ki o parlatıcı yerinden parça parça peseler çıkıyor. Yani benim anlatmak istediğim o. O yüzden her yüzey temizlenmez. Taşlar vardır mesela. Taşların yapısını bozar. Lake dolaplar sadece sirkeyle sildiğiniz zaman ne yapar? Mat yapar, parlamaz. Camları silenler var. Camlarda da mesela parlaklığı alır. Çünkü neden biliyor musunuz? Sürekli gün aşırı sirkeyle temizlik yapan var. Parkelerim matlaştı, fayanslarım mat oldu, dolaplarım parlamıyor. Bunlar gelen yorumlardan bahsediyorum. O yüzden dedim ki bunu çekeceğim, bunu anlatayım, burada anlatayım en azından ki doğruyu yanlışı öğrenin. Parkeleri silmek istiyorsanız Koyun içine yüzey temizlik malzemesini ya da Arap sabununu, içine bir damla, bir damla beyaz sirke. Sadece böyle hani böyle dolu dolu sirke olmasın. Bulaşık makinesini sirkeyle temizlemiyorum. O ne yapıyormuş? Hem bulaşık makinesinin sirke iç kısımlarının pas yapmasını ve makinenin içinin matlaşmasına sebep oluyormuş. Aynı şekilde çamaşır makinesi borularına zarar veriyormuş, iç kısmının zarar görmesine sebep oluyormuş. Ben size ne dedim? Makinenin sesi değiştiği zaman artık ne yapıyorum? Nasıl temizliyorum içini? Az bir şey limon tuzu içine koyuyorum. Boş çalıştırıyorum. Tertemiz. Filtreler tertemiz, içi tertemiz ve parlatıyor. Aynı şekilde çamaşır makinesinin içine de sesinin değiştiğini duyduğum zaman, sürekli değil, limon tuzu koyuyorum. Yine boş şekilde çalıştırıyorum. İçi, tambur kısmı falan hiç matlaşmıyor. Sirke ne yapıyor? Tambur kısmının matlaşmasına sebep oluyor. Sadece sirkeyle duvar silenler var. Sirkeyle duvar silindiği zaman o boyanın yine böyle bir parlaklığı var. Hani bu saten boyaların, işte su bazlı boyaların. Ne yapıyor? Onları da alıyor. Ben onları da size gösterdim. Rutubet için sürekli olmayacak şekilde Arap sabunun içine beyaz sirkeyi karıştırıp rutubeti silmiştim. O mesela aylarca rutubet tutmuyor. Yani yapabileceğiniz alternatifleri de söyleyeyim. Sürekli böyle beyaz sirke, işte üzüm sirkesi, elma sirkesi veyahut da yaptığınız başka sirkelerle işte lavabonun içini sadece sirkeyle sildiğiniz zaman gökkuşağı rengi oluyor. Çünkü neden? Parlaklığını aldığı için artık parlaklık kalmıyor ve bu yüzden gökkuşağı renklerine bürünüyor. Gökkuşağı rengine bürünme sebeplerinden bir tanesi de bu sirkeyle temizlenmesi. Atıyorum gider kısmına sirke döküp işte karbonat döken var. O orayı temizlemiyor. Temizlediğini zannediyorsunuz. Sadece şu gider kısmını, şu boru kısmını belki açar. Ama diğer arka taraftaki o gider borusunu ne yapıyorsunuz? Bunu da söyledim sizlere. Kostik, payet, kostik soda. Onu aldığınız zaman hiçbir zararı yok. iki üç videomda gösterdim. Temizlemek istiyorsanız, koku geldiğini düşünüyorsanız içine payet kostik sodadan koyun. Sıcak suyu dökün, bekletin. Bütün binanın gider borularını temizlemiş olursunuz. Kokunun gelmesini engellemiş olursunuz. Alttan koku geliyorsa onu da söyledim ne yapmanız gerektiğini. Bunları burada tekrar tekrar söylemeyeceğim ama sirkeyle deli gibi temizlik yapmayın. Çünkü her yüzeye gerçekten uygun değil. Kaşıklarını sirkeye batırıp matlaştığını söyleyenler var. Kaşıklar sirkeye batırılmaz. Dediğim gibi asidik ve mayalı bir yapıda olduğu için kaşıkların parlaklığını alıyor. Başka kapı sadece sirkeyle silenler var. Kapılarda da mesela Cila gibi bir şey var. Ne yapıyorsunuz? Onları oradan alıyorsunuz. Mat bir görüntü yapıyorsunuz. Aynı şekilde siyah fayanslar. Aynı şekilde duşakabin için. Bakın mat olduğunu söyleyenler var. Parlaklık geri gelmiyor. Camlarım işte mika kabin veyahut da işte cam görünümlü kabin. Onlar mat oldu. Bunlar düzelmiyor. Bu yüzden eşyanızı her zaman söylüyorum. Yapısını siz biliyorsunuz. Her gördüğünüz işlemi yapmayın. Her gördüğünüz yere sirke, sirke karbonat kullanmayın. Dolapta temizlerken sizlere gösterdim. Ablam bir yerde sirkeyle silmiş. Orası yanmış. Yakıyor sirke. Plastik yüzeyleri daha çok yakıyor mu? Evet, daha çok yakıyor. Bu yüzden kullanacağınız zaman içine koyduğunuz temizlik malzemesinin yanına bir damla sirke. Hepsi sirke değil. Yani ne yapıyorsanız yapın, kullandığınız malzemenin yanına illa sirke koymak istiyorum diyorsanız, bakın hani bunun kadar, şu kapak mesela, şu kapağa kadar hani bir damla, çok olmasın sadece parlaklık versin diyorsanız onu yapabilirsiniz. Ama ek malzeme olarak, temizlik malzemesi olarak değil. Yani bunu, sirkeleri temizlik malzemesi olarak kullanmayın. Çünkü temizlemiyor, yakıyor. Siz eşyanızı düşünüyorsanız her yeri, her yüzeyi bu yüzden ne yapmalısınız? Sirkeyle temizlememelisiniz. Sirke böyle gözünü kapatanlar var. Çünkü bana yazıyorsunuz. Ben mesela atıyorum Arap sabunuyla yaptığım yere veyahut da çamaşır sodasıyla yaptığım yere bana diyorsunuz ki neden onu yaptın? Sirkeyle temizle. Neden onu yaptın? Sirke karbonat yap. Sirke karbonat daha çok asidik yapıda. Bu sefer daha çok yakıyor. Lavabonun içine sirkeyi döküyorsunuz, karbonatı da döküyorsunuz. Hop! Yandı buralar. Tezgah yandı. Buralar yandı. Davlumbazlar, ocak hepsi yandı. Lake dolaplar, normal boya dolaplar. Ne oldu? Mat oldu. Benim anlatmak istediğim bu. Umarım anlatabilmişimdir sizlere. Ben dediğim gibi sirke düşmanı değilim. Sirkeyi gerekli yerlerde kullanıyorum. Zaten bunu da kullandığım zaman sizlere gösteriyorum. Ama dediğim gibi ben öyle deli gibi sirkeyle temizlik yapma taraftarı hiçbir zaman değilim. Buna karşı çıkanlar da olabilir. Ama dediğim gibi eşyanızı yakıyorsunuz, eşyanızı mahvediyorsunuz. Bu yüzden ben de sizleri düşündüğüm için, yani eşya kolay alınmıyor, her defasında söylüyorum. Ben bu yüzden sizlere videolarımda her şeyi gösteriyorum.
Olabilecek, olmayacak. Yaptıkları çok bekletirseniz ne yapacak, bekletmezseniz ne olacak? Bu yüzden ben günlerce, aylarca deneyip öyle sizlere çekim yapıyorum. Dediğim gibi sirkeyi kullanmak istiyorsanız ek malzeme olarak, ek temizlik malzemesi olarak kullanabilirsiniz. Ama parlatıcı olarak makinenin içine kesinlikle koymayın. Çünkü ben, benim makine on yedi senelik. Yani ben sesinin değiştiğini asla bilmem. Kendim tablet yaptım. Araştıra araştıra yaptım. Hiçbir şey yoktur. Senelerdir aynı tableti kullanıyorum. Parlatıcı yaptım. Aylardır aynı parlatıcıyı kullanıyorum. Hiçbir problem yok. Sesinde falan hiçbir değişme yok. Ama dediğim gibi sirkede gidiyordu makine. O şeyi içindeki o parlatıcı kısmındaki o peseleri su döke döke boş çalıştıra çalıştıra temizledim. Çünkü neden? Orası dolmuş. Yani bunu siz de baktığınız zaman hani atıyorum üzüm sirkesi koymuyorum. Ben beyaz sirke koyuyorum. Beyaz sirke de yakıyor. Yani iç mekanizmasının o metal kısımlarının paslanmasına sebep oluyorsunuz. Bu sefer ne oluyor? Benim gibi on yedi sene değil beş senede ya da üç senede makine değiştirmek zorunda kalıyorsunuz. Aynı şey elektronik çamaşır makinesi için de geçerli. Diğer eşyalar için de geçerli. Benim eşyalarım yeni değil. Çeyizliğimden olan eşyalar. Yani ben onları kullanıyorum. O yüzden eşyamı sevdiğim için her işlemi uygulamıyorum. Eşya yapımı bakıp öyle işlemler yapıyorum. Siz de o şekilde işlem yapın. Sirkeyi bu yüzden sadece temizlik malzemesi olarak kullanmayın. Benim anlatabileceğim sanıyorum başka bir şey yok. Umarım beni anlamışsınızdır. Yani anlatmaya çalıştığımı anlamışsınızdır. Her yüzeyin temizlenmeyeceğini anlatabilmişimdir sizlere. Bugünlük benden bu kadar. Yeni gelenler kanalıma abone olmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.